GölünSırları, Nessie'nin gizemli yolculuğu. Valerion, İskoçya'nın büyülü LochNess Gölü'nde yıllardır süregelen gizemi çözmeye karar verdi. Nessie, adı verilen efsanevi yaratığın varlığı veya olmayışı hala net değildi. Ancak Valerion bu gizemi çözmek için kendi yolculuğuna başladı. LochNess Gölü'nün sularına daldığında yerel halktan Nessie'ye dair sayısız hikaye ve gözlem dinledi. Kimileri bu gizemli yaratığı dev bir su canavarı olarak tanımlarken, kimileri daha mistik bir varlık olarak gördü. Valerion, bu hikayelerin ardındaki gerçeği bulmaya kararlıydı. Gölün sularında saatler, günler, hatta haftalar geçirdi. Ancak Valerion bir gün gölün derinliklerinden gelen büyük bir sıçramanın ardından gözlerine inanamadı. Bu devasa yaratık gölün sularında yüzmekteydi. Uzun boyunlu, pul benzeri derisiyle kaplı ve iri yüzgeçlere sahipti. Nessie gerçekten de gerçek bir varlık gibiydi. Valerion, gözlemlediği bu anı kaydetmek için hızla kamerasını çıkardı. Bu önemli kanıt, Nessie'nin gerçek olduğunu kanıtlamak için kullanılabilecekti. Ancak bu büyülü anın ardından Nessie hızla gölün sularında kayboldu. Valerion, elde ettiği kanıtlarla yerel yetkililere ve bilim insanlarına başvurdu. Videoları ve fotoğrafları incelenerek Nessie'nin gerçekten de var olduğu sonucuna vardılar. Bu olağanüstü keşif bilim dünyasını heyecanlandırdı ve Nessie'nin varlığı artık bir sır olmaktan çıktı. Ancak Valerion, Nessie'yi sadece bilimsel bir keşif olarak değil, aynı zamanda doğanın güzelliklerini ve gizemini kutlamak için bir fırsat olarak gördü. Nessie'nin yaşadığı bu muazzam doğal gölette, insanların ve gizemli yaratıkların yan yana yaşayabileceği bir dünya olduğunu anladı. Nessie'nin gizemi çözülmüş olabilir. Ancak bu olağanüstü yaratığın yaşadığı hikayesi, Valerion'un yaşamında unutulmaz bir öykü olarak kaldı. Bilim ve doğa aşkı, onun bu benzersiz macerasında bir araya geldi ve insanlar için doğanın hala sırlarla dolu olduğunu hatırlattı.